Asayiş Şube Müdürlüğü ekiplerince Raşit Bey Mahallesi, Nevşehir Kalesi, Kayaşehir Hömerti Sokak üzerinde park halinde bulunan elli plakalı araçta şüpheli T T ile S K isimli şahısların araç içerisinde uygunsuz vaziyette görülmesi üzerine şahıslarda arama ve sorgulama yapıldı. Erkek şahıs T T'nin telefon ile ismini K olarak bildiği bayan ile görüştüğünü, başka bir bayanı kendisine yönlendirdiğini ve bayanı bir market önünden aldığını ve iki yüz T L karşılığında cinsel ilişkiye girdiği beyan ettiği ortaya çıktı. Nevşehir Cumhuriyet Başsavcılığı'nın talimatları doğrultusunda fuhşa teşvik, aracılık veya zorlama suçu işleyen şüpheli şahıslara ait olan telefon hatları ile ilgili olarak yapılan araştırmalarda hatların bayan B T tarafından kullanıldığı, ayrıca olaya B T'nin eşi olan A T'nin de iştirak ettiği tespit edildi. Olay hakkında nöbetçi Cumhuriyet Savcısının talimatları doğrultusunda T T hakkında hayasızca hareketler suçundan adli işlemleri başlatılmış, S S bayan şahıs hakkında fuhşa teşvik, aracılık veya zorlama suçundan adli işlemleri başlatıldı. A T isimli şahıs hakkında ise fuhşa teşvik, aracılık veya zorlama suçundan şüpheli olarak adli işlemleri başlatılmış, eşi B T ise gözaltına alınarak mevcutlu olarak sevk edilmiş olduğu adli makamlarca adli kontrol şartı ile serbest bırakılarak adli işlemleri başladı.